Efendim bugün Resital Lounge'dayız. Gebze'nin en güzide kafelerinden birisi olan bugün Resital Lounge'da sizler için bir tanıtım yapacağız. Resital Lounge'a Gebze yönünden Işıkgöl Caddesi'nden gelip Gökçe Plaza'da hemen altında. Çayırova ve Mutlukent tarafından gelmek isteyenler için de yine aynı şekilde Gökçe Plaza'dayız.
Buyurun.
Evet İskender Bey, e, Resital Lounge'ın üst katındayız.
Evet.
Burası bayağı geniş, büyük bir mekan.
Evet.
Burayla ilgili de bize teknik bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi ilk öncelikle üst katımızda devasa, deminki aşağıda bahsettiğimiz çocuk oyun alanımız mevcut. Zaten hanımefendi de temizliyor. Mescitlerimiz, çocuk bakım odaları, bayanlar mescidi ve e, geniş bayan ve erkek tuvaletleri, şadırvan olmak üzere bu tarafa doğru dağılıyor. Bunun haricinde işte gördüğünüz gibi e, alanın ortası boş veya istenildiği gibi şekillendirilebilen bir çok geniş bir alanımız var. Burada genellikle kına, nişan, kız isteme, mevlid, toplu organizasyonlar, kahvaltı programları özel olarak buralarda yapılıyor.
Şurada güzel bir mekan görüyorum. İsterseniz oraya geçelim, bir bakalım nedir?
Tabii ki orası V I P salonumuz. Özellikle kahvaltılarımızdan sonra, kahvaltı programlarından sonra e, kahve ikramlarımız oluyor. Burası iş yemeklerinde, özel aile toplantılarında genellikle çok tercih edilen bir alan. V I P salonumuz dediğimiz. Aynı zamanda burada projektör ile birlikte e, bazı iş yemekleri gördüğünüz gibi ekrana yansıtılarak birçok iş dünyasında insanlar buralarda toplantı sunumlarını yapmaktalar.
Evet, burada
Yani bölgeye çok kapsamlı bir tesis olarak çok artı getiren bir e, işletme olduğumuzu düşünüyorum.
evet e,
Her imkan mevcut burada.
gördüğümüz kadarıyla e, gerçekten burası devasa bir tesis diyebileceğimiz bir e, alan. Yani şöyle bir toplantı odası birçok tesiste, restoranda yok. Yani ancak belediyelerin sosyal tesislerinde var ama özel işletmelerde böyle bu kalitede bir toplantı organizasyonu yapılacak alan yok. Aynı zamanda e, İskender Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi e, burada çok güzel e, organizasyonlarınızı, her türlü organizasyonlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Resital Lounge'ı tercih etmek için çok nedeniniz var. Bu Ramazan'da özellikle Resital Lounge'ı tercih ederseniz çok memnun kalacaksınız. Diğer zamanlarda da kafesini, restoranı ve seksene yakın dünya mutfağını da tercih ettiğiniz zaman, buraya geldiğiniz zaman inanın çok memnun kalacaksınız. Özellikle e, sabah kahvaltısındaki o zengin kahvaltıyı yedikten sonraki içeceğiniz ikram olan Türk kahvesinden sonra inanın buradan vazgeçemeyeceksiniz.